Nasıl ama? Alkar tuzağa düştüğümüze inanmalı. Aybek, emin misin? Ya planımız işlemezse? Ben size güveniyorum arkadaşlar. Planımız yolunda gitmezse bizi bırakıp suyun kaynağına gidin. Obamızı kurtarın.
Hazır mısın Günçiçek?
Hazırım Talay. Obamız için.
Hı hı.
İmdat! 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 İmdat!
Şimdi Günçiçek, çek.
Yettim Kızgan. Yaşasın. Kızgan kurtuldu işte. Biz seni bırakır mıyız hiç?
Nasıl da düşürdük şu Alkar'ı kendi tuzağına. <laughs>
Harikaydınız çocuklar. Alkar ettiğini buldu. Şimdi gidip asıl yapmamız gerekeni yapalım.